Şu anda U K M kararıyla aldığımız kararla beraber pandemi döneminden de etkilenerek bir Mart'a erteledik şu anda. Ee, ve bir Mart'a kadar şu anda yeni alan araçlarımızın da ilkini şu anda hayata geçiriyoruz. Bu anlamda ilk hattımızda, Boztepe hattında e, sadece kamera sistemi haricindeki tüm e, eksikleri tamamlamış, engelliye uygun bir şekilde e, kliması olan e, ve teknik özellikleri, koltuk arası mesafelerin sağlandığı, e, bizim uygunluk ekibimiz tarafından zaten tek tek kontrollerini yapılıp buna göre uygun bir şekilde e, sahaya sürecek, vatandaşımızın memnuniyeti olacak şekilde sahaya sürmek durumundayız şu anda. Aracımız şu anda hem dış tasarım anlamında, e, renkleri noktasında, bordo mavi noktasında da tamamını yapması noktasında boyalı oluyordu. Biz de bunu vatandaş yine esnafımıza istişare ederek bordo mavi tasarımla birlikte e, bizim tek tip olacak şekilde bizim yine uygunluk ekibimizin uygunluk vermesine göre bu süreci tamamen e, bizim kontrolümüzde hayata geçirmiş olacağız. Bu dediğimiz gibi Boztepe durağında ilki, diğer duraklardan da alanlar var. Bu noktada peyderpey yine bizim uygunluk ekibimizin onay verdiği sürece verdikçe hatta sokacağız bunları. İlkini şu an Boztepe'den başlatacağız. Biz de hatta dolmuşçu olarak böyle koltuğa geçip beraber ilk şeyini kullanacağız yani bu noktada.
Kullanacak. bir Mart'a kadar diyorsun hepsinin şeysi tamamlanacak.
Son tarihimiz bir Mart. Bu noktada tabii ki pandeminin ne göstereceğini bilemeyiz ama pandemi sürecinin de geçeceğini umarak e, bu noktada e, bir Mart'a kadar tüm dönüşümün tamamlanmasını ümit ediyoruz.
bir Mart. Yaş şartı var mı araçlarda?
Tabii şu anda sıfır üç yaş, yani iki bin on yedi ve üstü araçlar olacak. Araçlarımızın hepsi.
Anladım.
Başkanım, ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi araçlarımızı e, biraz önce denerken burada e, engelli rampasının açılması yaklaşık e, bir beş dakikayı aldı açılması.
Evet, evet.
Kapanması beş dakika, on dakika. Yolcunun binmesi beş dakika, on beş dakika.
Hı hı.
Acaba bu araçların yanaşacak olduğu rampalar temin edildi mi Büyükşehir Belediyesi tarafından? Yani aracı bir yere yanaşacak. Şimdi yol ortasında durdu on beş dakika. Peşinden gelecek olan araç kuyruğunun için tedbir alındı mı?
Hı hı.
Evet, araçlar güzel.
Hı hı.
Acaba yollar ne, ne olacak? Yollarımız ne alemde?
Şöyle, bu noktada zaten biz engellerimiz için bizim mevcut otobüs duraklarımız da var. Bu noktada biz engellerimiz noktasında da belli noktalarda engellerimizin bileceği noktalar belirlemek lazım bu noktada.
Evet.
Bununla ilgili bizim belirlediğimiz noktalar var. Ama bu da bir süreç içerisinde biraz daha netleşecek. Biraz da kullanmaya bağlı olarak. Çünkü şöyle, Boztepe hattında belli noktalarda zaten engelli insanlarımız bellidir zaten. Bindikleri yer de belli. Bu noktada o yerlere uygun bir şekilde kaldırımın yanaşabilecekleri, cepler olduğu, bizim otobüs duraklarımızda kullanabileceği noktada, o noktalarda tabii ki uygun bir yer belirlenmesi gerekiyor. Yani yaklaşık on dakika demesek de yani o civarda bir şey sürüyor tabii ki ama biz engelli vatandaşımızın da rahat bir şekilde top taşımayı kullanıp istediği yere rahat bir şekilde varmasını istiyoruz. Sonuçta bu bundan herhangi bir mahrumiyet olmayacak. O da normal vatandaşımız gibi engelli insanımız da istediği zaman Boztepe'den Trabzon Meydan'a gidebilecek.
Bu noktada.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Fatih Bey. Sağ olun.
Kişi artı bir kişilik dönüşümü böyle meşakkatli bir durumda ortaya getirdik, bugünkü durumuna getirdik. Burada bize emeğe geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ama her şeyden önce belediye başkanımızın otobüs projesinden vazgeçip bizi on iki artı bir projesinde, dolmuş projesinde devam etmemizi sağladığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Bu işte emeğe geçen bütün arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Allah yardımcımız olsun. Sağ olun.